önemli. Teşekkürler Kado Traper, User, Mali. Şu anda eldivenimiz var. 5 katı eldiven arkadaşlar. Karşı taraf bizi analiz ediyor. Dikkat edelim. Hüseyin yok artık Mali. Evet evet, fest hediyeleri. Fest hediyeleri bizi ilk ikiye sokar. Zeynel Baba atabilirsen fest hediyeleri Zeynel Baba. Kralsın, cansın. Fest hediyeleri çok önemli. Ama tabii yarışı kazanmak için fest aramak istemeyenler direkt şeyden de vurabilirler. Ama fest önemlidir dostlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz dostlar.
Teşekkür ederim canım.
Tamam, karşıda gergin bekçi var. User Cem teşekkürler arkadaşlar. Ne alaka? User Cem, Zeynel, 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 Traper. Dostlar şu anda el 3 katı başlayacak arkadaşlar. 3 katını da atalım. 3 katı başlasın, bekleyelim. Birazdan karşıdan atak gelecek. Hissediyorum. Hissediyorum. Şimdi eldiven atın arkadaşlar. Şimdi eldiven atın, ortalık karışsın. Heh. Eldivene bas, tutmazsa 3 katı. Eldivene bas, tutmazsa 3 katı. Oo dostlar, neler neler. Kado, Zeynel, Mali, Traper. Ne alaka? Kado. Neler oluyor orada? Oo Zeynel Baba. Oo. Kado, Şipşak. Evet dostlar, şu an var ya ortalık karışabilir. Biz böyle gidersek ilk yüze bile gireriz şeyde. Festlere devam edelim dostlar. Çepni Bey, Çen, Mali, Kado, Zeynel, Hüseyin, User, Traper, ne alaka? Karşı tarafta bir bekleyiş var. Şüphelendim şu anda. Mali, Mali, Mali. Fest hediyeleri ne alaka? Çen teşekkürler Queens. Şu anda karşıda bir gergin bekleyiş var. Dikkat edelim. Ortalık karışabilir dostlar. <laughs> Eldivene tıklayın dostlar.
Vay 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 vay. Mali Şipşak. <laughs> Sanki. Ortalık karışabilir. Karşı taraf çok bekledi. Karşı taraf çok bekledi. Dikkat edelim. Ama attığınız her fest bizi normal feste de bir yerlere koyar dostlar. Atılan her hediyede Mehmet Ali Dikme hoş geldin. Atılan hediyeler bizi feste ilk yüzün içine sokar. Şu anda sis attık. Artık bizi göremiyor. Eldivene de çakın. Şimdi fest için buradayız. Evet, güzel bir klip geliyor dostlar. Traper, güzel bir klip, güzel bir video geliyor. Aa, geliyorlar. Geliyorlar. Eyvah. Süre atın, süre süre. Eldiven atın, süre atın. Eldiven atın, süre atın abi. Abi eldiven atın, süre atın. Eyvahlar olsun. Süresi olan atsın abi. Eldivenle beraber süreyi atsın. Eldivenle beraber süre atın abi. Kado. Eldivene basın dostlar. Eldivenle süre. Eldivenle süre. Süre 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 süre. Süresi olanlar. Çok iyi. Şimdi vurun süreleri. Sürelerle eldivene basın. Süresi olan. Oo, süresi olan yok mu ya? Ne alaka be? Bekliyorlardı abi. Süresi olan yok mu ya? Bir sürü süre vardı abi ya. Vay be. O nasıl bir bekleyişti öyle son dakikalarda hareketlerde. E bir sürü süresi olanlar vardı. Nerede o süresi olanlar ya?
Nebil, merci beaucoup. Nebil.
Vallahi süresi olanlar vardı. Bir tane süre geldi herhalde ya. Hayır, son saniyede oynadılar. Ben de onu anlamadım ki yani. Yarış bu. Heyecanlı, zevkli olacak. Son saniyede oynamak ne alaka ki? Onu anlamadım. Maç 90 dakika herhalde. Ne alaka? Eyvallah dostlar. Son 5-10 saniyede attılar. Ben anlamadım ki bu nasıl yarıştı ki yani. Hiçbir şey anlamadım ben. Ha böyle yarış olmaz ki yani. Dur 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 dur. Son 5 saniyede 200K at. Bu nasıl oyun ya? <laughs> Ama olsun, maç 90 dakika sonuçta.
Aynen canımız o şekilde gitmiş.
Yani pusuya gittik, enteresan bir hal aldı yani.
İblis hoş geldin.
Yendiniz yani, tebrikler. Şeye bakacağım bir dakika.
Ben de tebrik ederim.
Şeye bakacağım bir dakika.
Ha ama siz eldivensiz oynamışsınız siz yahu.
Eldiven yoktu. Tek.
Aynen eldivensiz oynamışsınız çünkü saatlikte de bayağı yüksek bir yerlere gelmişsiniz yani.
İkiye gelmişiz. Saat 2'ye gelmişiz, evet.
Değil mi? Aynen aynen. Yani normal hediyede bizden fazla, bayağı fazla atmışsınız. Yo, hak ettiğiniz bir yarış. Yani sonuçta maç 90 dakika. Ondan yana sıkıntı yok. Ama hep son dakikaları bekletmişsiniz muhtemelen.
Öyle oynayası gelmiş.
Ya maç bu. Yapacak bir şey yok. Süre olsaydı belki biraz daha çırpınabilirdik dostlar. Ne alaka?
Yok, yenemezdiniz onu.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Ederim.
Aynen.